Oy. Gerçekten. Oy. Geldim. Ananın.
Evet, bugün arkadaşlar dayımla Mario oynuyoruz.
He. Hatırladın mı bölümü? He?
Çok felaket bir bölüm arkadaşlar bu bölüm. İzleyin dayımı, bakın şu yeşil adam Mario dayım.
Hayır.
Öldü.
Aman be kardeşim.
<laughs> Game over. Aman be kardeşim. Ne oluyor be? Oyun bozuldu.
Burada luk luk iyi değildi galiba.
Orada luk luk. Böylelikler çok güzel.
Gerçekten şaka gibiydi gerçekten. Oraya vur. Hayır. Hayır. Aman. Ah. Ben devam ediyorum.
Evet, dayım <laughs> devam ediyor. Komik kayıtlar.
Devam, devam, devam ediyor.
Dayım oyun oynarken komik.
Dur.
Dayım oyun oynarken komik anı, anılar.
Ediyorum. Acaba o şeye basmayacak mıydık?
Ne ya? Evet, hareket yapacak, iyi izleyin.
Evet, köprü açıldı. Devam ligi.